Bugün Konya-Nevşehir yolu üzerindeki Selçuklu kervansaraylarını, Aksaray il merkezini ve Acemhöyük'ü, Ihlara dahil Melendiz Çayı Vadisi'ndeki medeniyet merkezlerini ve son olarak da Narlıgöl Krater Gölü'nü ziyaret edeceğiz. Aksaray'ın 33 kilometre batısındaki Sultanhanı ilçe merkezindedir. Taş işçiliği muazzam olan bir taş kapıdan sonra giriş eyvanından geçilerek avluya girilir. Vakfiyesi günümüze ulaşmamıştır. Bu nedenle işleyişi hakkında yazılı bir bilgi yoktur. Ancak taş kapının üstündeki mermer kemerin her iki yanına motif oyma şeklinde El minnetü lillah, yani minnet Allah'adır yazısı işlenmiştir. Bu da bize buranın işleyişi hakkında önemli bir fikir vermektedir. Çünkü bilindiği gibi bütün Selçuklu kervansaraylarında yerli ve yabancı ayırt edilmeden farklı din, dil ve ırktan olan herkese ve onların hayvanlarına 3 gün boyunca güvenlik, konaklama, yemek, sağlık gibi her türlü hizmet ücretsiz olarak verilmekteydi. Açık avlunun ortasında köşk mescit, kenarlarda mutfak, yemekhane, hamam ve oturma ve yatma odaları bulunmaktadır. Ören yerinin kapısı kapalı. İzin alınabilecek kimseyi de bulamadım. Bu nedenle kısa bir çekim yapıp ayrılacağım.
Asur ticaret kolonileri döneminde Höyük bölgesinde Sarıkaya ve Hatipler adı verilen iki saray vardı. 3600 metrekare alana oturan Sarıkaya Sarayı o dönemde Anadolu'da inşa edilen en büyük saraydır. İki katlıydı. Zemin katındaki 50 oda açığa çıkarılmıştır. Çağının Anadolu'daki en iyi korunmuş ve en zengin buluntulara sahip olan yapısıdır. Ahşap ve kerpiçten yapılmış olan saraylar, biraz önce bahsettiğim milattan önce 1700'lerdeki yangınla tamamen yok oldular. 1935 yılında Alacahöyük kazılarında kullanılmak üzere Atatürk tarafından satın alınıp hediye edilen dekovillerin bazıları 1962'de buraya getirilmişler. Eski Tunç Çağı'nın Acemhöyük'ünde evlerin bazıları taş temel üzerindeydi ancak tamamı kerpiçtendi. Dikdörtgen ya da yamuk planlı olabiliyorlardı. Bir ya da üç odalıydılar. Dönemin tek ya da çok renkli olan çanak çömleği başlangıçta el yapımıydı ancak daha sonraları çömlekli çarkında yapılmaya başlandılar. Taş, kemik ve metal eserlerin çoğu günlük kullanım içindi. Sadece birkaç şey dini amaçlar için kullanılmıştır. Ölüler evlerde döşemenin altına ya da şehir dışındaki mezar alanlarına gömülmüşlerdir. Ölüler isterse basitçe toprağa verilsin, isterse pitos içinde gömülsünler, yanlarına mutlaka çeşitli hediyeler konuyordu. Asur ticaret kolonileri çağındaki yapılar taş veya kerpiçtendiler, avluları vardı. Bu dönemin buluntuları yerli ve ithal çanak çömlek, pişmiş toprak heykelcikler ve bunlara ait kalıplar, hayvan biçimli içki kapları, kandiller ve metal eserlerdir.
Selçuklu mimarisinin en güzel örneklerinden olan Ulu Cami, Kılıç Arslan'ın oğlu Rükneddin Mesud tarafından yaptırılmış, Karamanoğulları döneminde genişletilmiş ve onarılmıştır. Kareye yakın bir planda kesme taştan yapılmıştır. Minber, Selçuklu devri ahşap işçiliğinin bir şaheseridir. Minberin üzerinde Kur'an-ı Kerim'den ayetler ile Selçuklu sultanlarına ithafen metiyeler yazılı olup çeşitli motiflerle de süslenerek zenginleştirilmiştir.
Hatice'm de ta küçükten mergili.
Zinciriye Medresesi Karamanoğlu Yahşi Bey tarafından 1336 yılında yaptırılmış. Burası tarihte iz bırakan önemli bir eğitim kurumudur. Medrese Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında hapishane olarak kullanıldı. 1985 yılında ise Aksaray Müzesi olarak görev yapmaya başladı. Müze taşındıktan sonra restore edildi. Günümüzde ise Aksaray Belediyesi tarafından sosyal kültürel etkinlikler maksadıyla kullanılmaktadır.
Aksaray'ın kapıları çatallı, 5 gün oldu yardan ayrı yatalı, yatalı, yatalı ama. 3 gün oldu yardan ayrı yatalı, yatalı, yatalı.
Evet, <laughs> Eğri minareyi bulduk. İyi ki de geldim. Boş ver ya. Bir de iple bağlamışlar onu. Ha, karşısını da boş bırakmışlar. Orada apartman falan yok. 1. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından 1221-1236 yılları arasında yaptırılmış. Araştırmalar sonucunda Eğri Minare'nin ustası tarafından bu şekilde yapıldığı bir genel görüş olarak kabullenilmiştir. Eşsiz bir Selçuklu eseridir. Şeyh Hamidi Veli Aksarayi 1349'da Kayseri'de dünyaya gelmiş. Peygamberin soyundan geldiği söyleniyor. Tasavvuf yorumuyla Osmanlı'nın kuruluş dönemlerine damgasını vuran önemli kişilerden biridir. Hacı Bayram Veli'nin hocasıdır. Hacı Bayram Veli Akşemseddin'in, o da Fatih Sultan Mehmet'in hocasıdırlar. Kitabesinde belirtildiğine göre yapımına zengin tüccarlardan Hoca Mesud bin Abdullah tarafından 1231'de başlanmış, 1239'da da yapımı tamamlanmıştır. Bir kale görünümündeki bu hanın Anadolu Selçukluları döneminden günümüze kadar en iyi şekilde korunmuş olarak gelen kervansaray olduğu söyleniyor. Kapı kapalıydı. İçeriye giremedik. Kapının aralığından bu fotoğrafı çektim.
Gezinin bundan sonraki bölümünde Melendiz Vadisi'ne gireceğiz. Sırasıyla Gökçeköy'ünü, Güvercin Kayası'nı, Aşıklı Höyük'ü görüp Ihlara Vadisi'ne gireceğiz. Gökçeköy'ünde Şemmas Baba türbesindeyiz. Ama sanıyorum kapısını pek açmak <laughs> mümkün değil. Burası da kapalı. Ha.
Geç.
Oh.
Geç geç Servet geç.
Burası kimin yeri?
Geç.
Birileri yatıyor burada.
Burada gelen misafirler yapar.
Ha.
Ayağını buraya çıkar gir.
Dur bakayım, girmeyeceğim zaten o zaman.
Gir içeri.
Şuradan çekerim.
Vay be ne yapmış baba.
Burada türbe nerede ya?
Geç içeride türbe. Bura birden 1700 olması.
Aziz Mamas 3. yüzyılda yaşamış.
Anladım.
12-13 yaşlarındayken Hristiyanlığı yaydığı gerekçesiyle zulme uğramış, dağlara kaçmış. Dağlarda uzun süre bir geyik tarafından süt ile beslenmiş. Daha sonra yakalanmış, hapse atılmış ve karnından mızraklanarak öldürülmüş. Roma'nın Hristiyanlığı kabul etmesinden sonra bu çocuk hatırlanmış, azizlik mertebesine yükseltilmiş ve ünü Kapadokya'yı da aşarak bütün Roma dünyasına yayılmış. Tahminen 6. yüzyılda kemikleri çıkarılıp doğduğu köy olduğuna inanılan Mamasun'a, yani buraya getirilip gömülmüş. Daha sonra Aziz Mamas Müslümanlar tarafından Şemmas Baba'ya dönüştürülmüş. Türbe Hristiyanlık dönemindeki kilisenin daha sonra dönüştürülmesiyle bugünkü şeklini almış. 1270 yılında yapılmış. Avlusuz bir han. Yapıya ışık girmesi için çatıda bırakılan bir açıklık nedeniyle uzun yıllar tepesi delik han olarak da anılmış. Ancak daha sonra çok uygun olmadığı söylenen bir şekilde restore edilmiş ve artık tepesi delik değil.
Saratlı köyünde Aziz Merkurius yeraltı şehrinin girişindeyim. Biraz ileride de Kırkgöz yeraltı şehrinin girişi var. Ancak her ikisine de girmedim çünkü zamanım az. Doğruca Güvercin Kayası'na gidiyorum. 7000 küsur yıl önce Melendiz suyunun kenarında kurulmuştu. Günümüzde ise Mamasun Barajı'nın ortasında bir ada şeklindedir. Yerleşim yeri bir sur duvarıyla iç kale ve aşağı şehir olarak iki bölüme ayrılmıştır. Bu da sınıfsal ayrışmanın daha o dönemden başladığının bir göstergesidir. Köy planlı olarak inşa edilmiştir. Evlerin düzeni günümüzün sıra evlerini andırmaktadır. Sokaklarla birbirinden ayrılan konut adaları içinde düzenlenmiş, dar ve uzun, 20 ila 30 metrekarelik tek odalı evler vardır. Duvarların ortaklaşa kullanan bu evlerin arka bölümünde bir ailenin ihtiyacı olan zahirenin saklandığı kiler bölmesi yer almaktadır. Ekonomileri tarım ve hayvancılığa dayanıyordu. Başlıca tarım ürünleri buğday ve arpa, evcil hayvanlarsa koyun, keçi ve sığır idi. Aşıklı Höyük, Aksaray'ın Gülağaç ilçesi Kızılkaya köyünde Melendiz çayının kenarındadır. Burası 1963'te keşfedilmiş, kazılara ise 1989'da başlanmış. Günümüzde Profesör Mihriban Özbaşaran yönetiminde sürdürülmektedir. Burası Sayın Profesörün bir ifadesine göre milattan önce 8400 ile 7300 yılları arasında yaklaşık 1000 sene kesintisiz iskan görmüştür.
Milattan önce 8. bin yılda, yani 7000'li yıllarda iki tane de özel yapı inşa etmişlerdi. Bu özel yapılar şu anda bir korugan altında korunmadalar. Şimdi oraya gidiyoruz. Sol tarafta işlemi bitmiş bir kazı alanını görüyoruz. Burada görülen temel benzeri yapılar sadece izleyicilerin görebilmeleri için aslına uygun olarak ve özel bir malzeme kullanılarak yapılmışlar. Asıl kazı alanı üzeri toprakla örtülü olarak bu katmanın alt tarafında ve ileriki dönemlerde yapılacak kazılarda araştırmacılara hazır bir vaziyette muhafaza ediliyorlar.
Önümüzdeki korugan ise biraz önce bahsettiğim iki tane özel yapıyı doğanın tahribatına karşı korumak maksadıyla yapılmış. Bu yapılar Aşıklı halkının kolektif kullanımına tahsis edilmiş yapılardı. Toplumun tümünü ilgilendiren kararların alındığı önemli toplantıların, törenlerin, dini ritüellerin, kutlamaların burada yapıldığı değerlendiriliyor. Bu iki konutun tüm halkı içine alması tabii ki beklenemez ama belki temsilciler buradaki toplantılara katılıyordu veya bazı özel kişiler toplum adına bu toplantılara katılıyorlardı. Ama geri kalan da bu binaların dışında onlara eşlik ediyor olabilirler. Özel amaçlı binadaki tabanın ve duvarların kireçle sıvalı olmasından hareket edilerek dünyadaki kirecin yakılması ve söndürülmesi işleminin ilk olarak burada gerçekleştirildiği düşünülmektedir. İki ayrı mezara hediye olarak konulmuş olan bakır boncukların hem sıcak hem de soğukken işlenmiş olmaları nedeniyle ilk madencilik faaliyetinde burada gerçekleştiğini söyleyenler vardır. Ancak ilkler içerisinde şüphesiz ki en önde geleni bir kadına yapılmış olan beyin ameliyatıdır. Bilimsel araştırmalar sonucunda kadının bu operasyondan sonra 10 gün kadar daha yaşamış olduğu belirlenmiştir. Türbenin karşısında yer alan manastır, Kapadokya'daki en büyük kaya oyma manastırdır. Yapı 8 ile 10. yüzyıllara, duvar resimleri ise 10. yüzyılın sonu ile 11. yüzyılın başına tarihlenmektedir. Zamanımın yetersizliği sebebiyle girmeyip Ihlara Vadisi'ne devam ediyorum.
Ihlara Vadisi, Hasan Dağı volkanik atıklarının şekillendirdiği arazinin Melendiz Çayı tarafından yarılmasıyla oluşmuştur. Ihlara kasabası ile Selime arasındaki uzunluğu 14 kilometre, vadinin ortalama derinliği ise 100 metre kadardır. Vadi boyunca 105 tane kilise ve 10.000 civarında kaya oyma mekan bulunmaktadır. Vadi doğal yapısı sebebiyle 4. yüzyıldan itibaren keşişler ve rahipler tarafından inziva yeri olarak kullanılmış önemli bir manastır merkezi haline gelmiştir. Farklı dilleri konuşan insanlar arasında Hristiyanlığın yayılmaya başladığı dönemde okuma yazma oranının düşük olması ve Latinceyi çok az kişinin bilmesi dinin yayılmasını zorlaştırmıştır. Bu nedenle dini yaymak maksadıyla kiliselerde İsa'nın hayatı, İncil'deki konular, din büyükleri ve onlarla ilgili olaylar resimlerle anlatılmıştır. En çok İsa'nın doğumu, Meryem'e müjde, ziyaret, Mısır'a kaçış ve son akşam yemeği sahneleri işlenmiştir. Burası serbest haç planlı bir kilise. Kilise içindeki freskler 9 ila 11. yüzyıllar arasına tarihleniyor. Kubbede yer alan İsa'nın göğe yükselişi resminin Kapadokya'dakiler içinde en ayrıntılısı olduğu söyleniyor. Kubbe kasnağındaki 15 karenin 8 tanesinde Tevrat peygamberleri resmedilmiş.
Evet, Sümbüllü Kilise'ye doğru tırmanıyorum. Evet, yukarıda gözüktü.
Burasının 10. yüzyılda yapılmış iki katlı bir manastır olduğu düşünülüyor. Kilise alt katta.
İçerisi çok karanlık. Apsis gözükmüyor.
Güney ve kuzeyde iki tane yan oda var. Bu yan odalarında doğu duvarlarında birer apsis var. Kilisenin duvarlarındaki freskler 10, 11 ve 12. yüzyıllara tarihleniyor.
Hadi bakalım. Daha bu kaya blokun altında da yılanlı kilise var. Zaten içeriye izin vermiyorlar. Kapalı. Tam üstünden doğru.
Tarih ve doğanın tadına varabilmeniz için buraya bir gün ayırmanızı öneririm. Benim Narlı Göl'e yetişmem lazım. Çünkü yavaş yavaş gün batıyor. Gülağaç Derinkuyu yolunu kullanırken yol üzerinde buraya ait istikamet levhasını görüyorsunuz. Krater yaklaşık 1 kilometre daha ileride. Hemen kraterin yan tarafına da güzel bir termal turistik tesis yapılmış ama şimdi kapalı. Gölün suyu yaz kış 65 derece civarındaymış ve bazı hastalıklara da iyi geldiği söyleniyor.